Günaydın.
Günaydın.
Ne haber?
İyiyim.
Çok iyi değilsin sanki, hasta mısın?
Hı hı.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun dedim, duydun mu?
Evet.
Ne diyorduk? Ne diyorduk? Hayır, <laughs> geçmiş olsun deyince teşekkür ederim. Olabilir, sağ ol. Daha öyle.
Sağ ol.
Evet, başlanalım mı?
Evet.
Pek iyi değilsin galiba, hasta mısın?
Hı hı.
Geçmiş olsun. Sağ ol mu dedin?
Hı hı.
Niye ben duymadım?
Sağ ol.
İçinden mi dedin?
Hı hı.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten MineNaz hasta. Burnu kaşınıyor sürekli. Aa, ne yapacaksın bugün?
Hı. Basket.
Baskı yapacaksın. Sulu boyan nerede? Çeksene birazcık önüne şöyle. Tamam. Önce suya fırçayı batırdık.
Şimdi mavi.
Bakalım mavi. Allah Allah, ben pembe yaparsın sandım ama.
Mavi mi? Cam çiçeğimi. Mavi sarı. Şimdi artık
Şekli göstersene bize bir. Çiçek şekli.
burada da gül var.
Gül mü lale mi?
Yani burada da gül var. Yeşil gülümüz.
Biraz daha boya al istersen.
Olur.
Şey soracağım sana. Hasta olunca neler yaparız?
Doktora gideriz.
Yani mesela diyelim ki biri hasta oldu. Ne yapması gerekir? Doktora gideriz, anladım, başka?
Doktor iğne yapar. Kan alır.
Ne yiyip içmeli mesela?
Kan alır.
Kan alır. Ne yiyip içmeli hasta olan?
Doktor.
Hayır hayır, onu sormuyorum. Tamam, doktora gideriz anladım da. Ne yemeliyiz hasta olunca?
Çorba.
Çorba. Hangi çorba?
Makarna çorbası.
Ya resmen salladın. Arkadaşlar Mine şu an resmen sallıyor.
Sallamıyorum arkadaşlar.
Nasıl bir şey o makarna çorbası? Bir tarifi alsaydık.
Yoğurt koyuyoruz, koyuyoruz. Sonra pilav koyuyoruz. Sonra karıştırıp buzdolabına koyup Onu pişiriyoruz. Sonra hemen makarna koyuyoruz. Makarnayı sonra makarna çorbasına dönüşüyor. Ta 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 ta.
Sen şeyden bahsediyorsun, yayla çorbadan. İçinde pirinç olan.
Evet.
Hani geçen gün içtiğin teyzenin getirdiği. Ha. Seviyor musun o çorbayı?
Şimdi mavi oldu.
Arkadaşlar Mine en çok yayla çorbayı seviyor. Size onun tarifini verdi. Tamam, şimdi uzmanlık sorusunu soruyorum. Teyze mi güzel yapmıştı çorbayı, anne mi?
Prenses teyzem.
<laughs> Bir dakika bir dakika, çözemedim ben olayı.
Evet.
Kim güzel yaptı?
Prenses teyzem.
Prenses teyzem. Evet, buradan Çiğdem'e sevgilerimizle.
Hazır mısınız? Arkadaşlar.
Çiğdem duydun değil mi? Prenses teyzem.
Bekliyoruz.
Aç bakayım. Vay.
He, güzel bir tane.
Evet, kağıdı bir kaldırsana. Nasıl olmuş? Aa, gayet güzel. Tamam, şimdi sırada hangi şekil var? Yine onu kullanacağız. Yine onu kullanacağız.
Sırada bu.
Lale şekli.
Nerede? Nerede? Kaybettim.
Fırçayı, ha evet.
Kaybettim.
Önce ıslat biraz.
Islattım ya.
Aa, görmedim, pardon.
Şimdi
Hangi renkle devam ediyorsun?
bu. Bakalım bu hangi renk? Bu kahverengi. Bu. Bu da kahverengi.
Aa, biraz daha açık ama.
Şey.
Demek hasta olunca teyzemizin yaptığı
Yemek yiyoruz.
pilavlı çorbadan içiyoruz.
İçiyoruz.
Başka neler yapıyor senin teyzen?
Pilav.
Pilav,
Yumurta.
yumurta
Yumurtalı sosis.
yapıyor.
Hayır ya. Sosis nereden çıktı ya?
Ben de hiç görmedim de. Biraz suya batır. Daha kolay olur. Bak dedim sana. Daha mı kolay boyandı?
Çiçek çok güzel oldu ama bu kötü olacak sanki biraz.
Niye?
Bak. Ay, bu kötü olacak.
<laughs> Yeter bence.
Kötü oldu.
Yo, gayet güzel.
Şimdi bak.
Sırada hangi renk var?
Renk.
Tamam.
Aa, kırmızı renge dönüştü.
Evet, değil mi?
Çok güzel oldu.
Hangi şekli boyuyorsun?
Güle güle.
Bu arada İpek de hastaymış, biliyor musun?
Evet. İpek de bayağı hasta.
Geçmiş olsun dedin mi?
Evet. Geçmiyorsun İpek.
Yeşille ne yapıyorsun?
Yapraklarına.
Çok burun çekmeli bir video yaptık, farkında mısın?
Hı hı.
Bakayım nasıl olacak şimdi.
Yeşil biraz koyu ama yine de güzel. Güzel mi bir renk?
Bence güzel olacak.
Bence de.
Aa, kaldır bakayım.
Hala.
<laughs> Hayır hayır, kağıdı kağıdı.
Allah güzel çıktı. Güzeldi.
Biraz aşağı indirsene. Evet, gayet güzel.
Beni görmediniz değil mi? Ama biraz topu güzel olmamış.
Tam boyamamışsın, ondan olabilir mi?
Olmamış. Ya bu bitti.
Oradaki şekiller bitti mi?
Evet.
Tamam, biz devam edelim. Ama arkadaşlarla vedalaşalım önce.
Güle güle arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.